Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir boşluk modunda e, bakalım. Bir arama tarama yapalım. Şöyle bir gezdirelim. Daha doğrusu kendisi bize bir yol versin. Geri atıyor. Arkadaşlar buraya getirdi. İşaretleri bolca mevcut zaten bunun da. Burada ben bir mezar olduğuna inanmıyorum. Çokça çeşit oyma var. Bir de yukarıdan girelim. Büyük ihtimal burada birden fazla mezar vardır diye düşünüyorum. Aynen. Bir aşağısında var, bir yukarısında var. İki mezar var ve çokça üstünde oyması var. Şu, şu bize şuradaki mezarın e, yönünü vermiş, oymasını vermiş. Artı bir tanesi de kanal olarak alttaki şu mezarın yerini vermiş burada. Buradan yine bunun oyması var. Burada oyması var. Üstte oyması var. Yani burası mezarlık bir alan da bu kısım. Biz buradan ayrılalım. Ee, başka bir alana doğru gidelim şöyle. Tekrar bir yön verdi bize. Burada kapattı arkadaşlar. Bir bakalım. O da mı normal mezar mı? Bir çizgisi burada. Bir tanesi burada. Hatta şey duvardan çizelim. Tekrar buradan geri atıyor. Muhtemelen duvarın bitiş yeri orası. Şu alttan girelim. Alttan ne kadardan veriyor.
Burada kapattı. Yani şu bölgede üç metre üç metre bir oda var. Ee, içinde değerli bir metalimiz var mı ona bakalım. Şöyle bir döndürelim. Evet, İyonik de burada kasıyor. Evet, tam e, odanın ortasında şey var. E, metali var ama kapatışı sert. Büyük ihtimal renkli olma ihtimali çok yüksek. Taşlara bakalım. Bunda bir şey yok. Evet arkadaşlar, şurada. Onun da işareti burada. Görmüşsünüzdür. Şöyle yuvarlak bir oyması var. Şurada bir küçük e, murcu var ki bu murç aklında e, size bilgi olsun. Şurada küçük murç bu mezarın yerine verir arkadaşlar. Burada da kendi ana oyması var. Zaten e, şurası şurada bir kabartma var zaten. Yani bir yapaylık var bu bölgede. Bir yani şişkinlik var. E, el insan el değmiş belli zaten. Yani boşluk modunda çok güzel yerlere götürür. Aynı şekilde. İyoni'yi de kısarsanız portunu e, daha değerli yerlere götürecektir. Işıklı ve sesli de yüzeye takılıp e, yüzeydeki atık metallere denk gelebilirsiniz yeni nesil. Onun için e, kısarak kullanmanızı öneriyorum. Manyetik var. E, isterseniz frekanslı var. Onları da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi İyonik kısık modda aldık. Şöyle bir çevirelim. Nerede bir büyük sinyalimiz var? Bir bakalım. Şurada bir kasılma yapıyor İyonik. İyonik'te portu kısarsanız çok uzun mesafelere götürecektir sizi. Bilginiz olsun. Bir çalıların içine koyacak herhalde. Gidebilir miyiz bilmiyorum. Bu da kapattı zaten. Ama işte içeriye girip test etmek çok zor. Boşluk modunu alalım. Boşluk var mı? Mezar mı yoksa üstte e, boşta bir metal mi? Bakalım. Azıcık kapatıyor, boşluk var. Yine aynı burada bir taş yığıntıları var. Çalıların altında kalmış. Yosun bağlamış. Muhtemelen mezar dediğimiz gibi şu bölgede e, mezar var.
Şimdi arkadaşlar diyecekleri bazıları dedektörle baksaydım. Sonra dedektörle değil. Buradaki amacım bizim e, üstü düştüğümüz nokta şey e, mezar ve derin metaller ve daha değerli metaller. İyoni burada açalım mesela. Mezar yüzeye yakın mı? Açtık e, iyonimizi. Hassas modumuzu alalım. Evet, burada yani bir, bir buçuk metrelerde büyük ihtimal. Yani kasılıyor hem, hem sinyal de atıyor arada bir. Evet. Metal var yani kesinlikle. Biraz daha kısalım portumuzu. Ha, bak dikkat etseniz cihazda kendisi kasılıyor, bırakmıyor orayı. Hem de ışıkla sinyal veriyor. Demek istediğim bu. Bizim burada odaklandığımız o. Ee, şimdi bizim manyetiğimizi deneyelim. Ee, beş santim üzeri e, manyetiğimiz genelde biraz daha büyük metallere odaklıdır. Tutalım. Şöyle bir gezdirelim. Var mı bizim aradığımız metal buralarda? Şurada bir kasılma yapıyor. Şuradan tutalım. Deminden hedefimizde bir kasılma yapıyor. Şurada ağaç olduğu için kendi düz bir arazi bulmamız gerekiyor. Burada kasılıyormuş. Bir gidelim şöyle. Manyetiğimizde. Şimdi arkadaşlar tecrübeyle sabit, bilginiz olsun, şu ardıç ağacı tarzı ağaçlar e, genelde işlenmiş ya da burada bir şey olmuş yerlerin üstünde büyüyor. E, mezar tarzı yerlerin yakında. Genel manada bu ağaçlar bulunuyor, bilginiz olsun.